Özellikle evde oturup e, bilgisayar başında çok e, çalışan kişilerde uzun süredir çalışıyorlar. Tabii mesai saatleri gibi de olmuyor. Evde bir bilgisayar başında oturduğu zaman insanlar kaptırıp gidiyor kendilerini ve uzun dört beş saat bilgisayarın başında kalıyorlar.
Peki ne oluyor sonra?
Tabii e, bu kişiler ergonomik çalışmıyorlar. Sonuçta iş yerleri daha günümüzde artık ergonomik e, masalar, ergonomik sandalyelere önem veriyorlar. Ama evde otururken insanlar daha çok yemek masasında, koltukta çalışıyorlar ve nasıl oluyor? Bilgisayarda çalışırken baş önde oluyor. Baş önde de, ne demek? Başımız, başımız hafif önde, e, boynumuz arkaya geçiyor, omuzlarımız aşağı düşüyor. Bu da ne yapıyor? Boyundaki omurlarımızı e, baskı altına kalıyor. Sinirlerimiz baskı oluyor ve e, sinirlerin baskısıyla birlikte kaslardaki dengesizlik boyun, baş ağrısı, sırt ağrısı, kol ağrısı, bütün vücutta ağrıya sebep
Oo.
Hocam siz ne diyorsunuz kısaca biliyor musunuz?
oluyor.
Kambur duruyorsunuz diyorsunuz. Değil mi?
Evet, evet, evet.
Sevgili izleyiciler, Hülya hocamız daha başlarken dakika bir gol bir dedi ki kambur durmayın dedi. Şöyle bir geriye doğru bir gerilseniz de şöyle güzel güzel dik durun lütfen.
Evet.
Buyurun hocam.
Yani bu şekilde özellikle biz bunların ağrılarını önlemek için özellikle çalışan kişilerde, masa başı çalışan kişilerde mutlaka ergonomilerine dikkat etmeleri, postür egzersizlerini mutlaka yapmaları, uzun süre en azından hani en az en fazla iki saat oturmalarını, iki saatte bir boyun egzersizlerini, omuz egzersizlerini tabii ki.
E gösterelim hocam. Gösterelim. Geçelim şöyle. Hemen alalım birer sandalye. Geldim hocam. Ben alırım. Siz zahmet etmeyin. Hemen aldı. Şimdi uzun süre ekran başında oturanlar.
Evet.
Özellikle siz zahmet etmeyin. Evet. Hocam oturduk. Şimdi ekran başındaki izleyicimize inanıyorum ki pek çoğunun boynu, sırtı, beli ağrıyor. Böyle mi geçeyim?
Evet. Ama böyle fark etmez nasıl olursa.
Peki. Geçtik. Evet.
Ee, tabii ki e, egzersiz verilmeden önce e, boyun muayenesi çok çok önemli.
Ne yap ne yapalım? Nasıl egzersiz yapalım? Evet.
Hastanın şikayetleri nerede oluyor, boyun ağrısı var mı yok mu? Şimdi boyun ağrısı olmayan kişilerde boyun ağrılarını önlemek için masa başında çalışıyorsanız özellikle e, saatte bir masa başında otururken bir çenenizi göğsünüze dayayabilirsiniz. Tamam. Bir, bir iki saniye bekleyin. No, nötr duruma, normal pozisyona getirin. Daha sonra yüzünüzü tavana bakmaya çalışın. Bu hareketi yapıyorsunuz. Bir iki saniye tutuyorsunuz, bırakıyorsunuz. Daha sonra kulağınızı omzunuza doğru e, değdirmeye çalışıyorsunuz. Fazla değdiremezsiniz zaten.
Değdireyim mi? Yok, değdirebiliyorum.
Yaklaşık ama o, o zaman omzunuzu yukarıya kaldırırsınız.
Ha, omuzu kaldırmadan değdirmeye çalışacağız.
Kaldırmadan buradaki boyun kasları e, kasmak amacımız.
Tamam. Bayağı esniyor, evet.
Evet, seksen beş derece falandır lateral fleksiyonlar. Daha sonra tekrar diğer tarafa doğru yapıyoruz.
Diğer taraf.
Daha sonra boyun sonuçta altı tane fleksiyon, evet iki saniye kadar tutuyorsunuz.
İki saniye kadar mı tutuyoruz böyle? Evet.
Sonra çenenizden omzunuzun arkasına doğru bakma, bakmak için boynunuzu döndürmenizi istiyorum.
Bu şekilde.
Evet.
İki saniye tutup bırakıyorsunuz. Tekrar nötrü, tekrar diğer tarafa yapıyoruz.
Evet.
Tekrar nötr yapıyoruz. Daha sonra bu boyun kaslarımızın hareketlerini açık, e, açıklığını sağlamak için. Daha sonra biz bu e, yani şeyle üç set halinde e, bunları yaptıktan sonra üç kere yapıyoruz.
Bir tur mu yapıyoruz hocam bunu? Üç kere.
Ama bu setleri üç kere yaparken bir yaptığımızda böyle bir iki saniye derin nefes alalım. Diyafram nefesi alalım, verelim. O, bu diyafram nefesimizde burnumuzdan alıp karnımızı şişirip bir iki saniye tutup tekrar ağzımızdan üç dört saniye şeklinde veriyoruz. Bu tür e, rahatlatma egzersizleri yapıp tekrar aynı hareketleri yapıyoruz.
Şimdi boynu ağrımayan insan neredeyse yok. Kıymetli Hülya hocamız konunun uzmanı dedi ki eğer uzun süre oturuyorsanız, bilgisayar başında çalışıyorsanız maksimum süre iki saattir dedi.
Evet.
Her iki saatte bir Hülya hocamızın öğrettiği bu hareketleri yapıyoruz. Ne demişti? Birincisi çeneyi öne doğru eğip bir iki saniye bekliyoruz. İkincisi geriye doğru alıp bir iki saniye. Üçüncüsü sağ kulağımıza sağ omuza doğru, sağ omuzu kaldırmadan benim yaptığım gibi. E, bu tarafa iki saniye sonra sol omuza doğru sol kulağa iki saniye. Ondan sonra geriye bakar gibi yine omuzlar oynamayacak değil mi hocam?
Evet, evet, evet.
Omuzlar oynamadan iki saniye, bu tarafa iki saniye, üç tur bunu yapıyorsunuz dedi. Bir turda bile ben çok rahatladım.
Evet. Daha sonra bu boyun kaslarımızı güçlendirmek için izometrik egzersizlerimiz dediğimiz, dediğimiz egzersizleri yapıyoruz. Bu egzersizlerimiz boyunlarımız hiç hareket etmeyecek. Sadece direnç vereceğiz. Önemli olan şimdi e, alnınıza kendi elinize de koyabilirsiniz. Alnınıza elinizi koyup ben siz de koyabilirsiniz.
Peki ben koydum hocam.
Koyun. E, şimdi elinizi arkaya doğru ittirirken başınızı da öne doğru ittiriyorsunuz. Burada evet, hiç boyunuz hareket olmayacak ama boyunun arka kaslarının gerildiğini hissedeceksiniz.
Elimle başı arkaya, başı elime doğru ittirdim. Evet doğru.
Bunu beşe kadar sayıp bırakıyorsunuz.
Evet.
Bu şekilde. Daha sonra aynı hareketi arkaya doğru. Bu sefer evet, elinizi öne, başınızı arkaya doğru ittiriyorsunuz.
Buradan tuttum elimi.
Burada da boyun şu yan kaslarımız yapıyor.
Beş, harika.
Daha sonra yanlardan aynı hareketleri aynı şekilde.
Bu tarafa doğru ittiriyorum.
Evet, sayıyorsun.
Beşe kadar sayıyorum. Sonra bu tarafa da ittiriyorum.
Evet, izometrik egzersizlerimizi yaptırıyoruz.
Beşe kadar sayıyorum. Bu, bu hareketlerin ne faydası var?
Bu boyun kaslarımız şimdi omurlarımız bizim e, düzgün çalışması gerekiyor. Boyun fıtığımız olmasın, darlıklar olmasın, bu omurlarımızda kireçlenmeler olmasın.
Evet.
Bunun için de kaslarımızın ve bağlarının kuvvetli çalışması gerekiyor. Bu egzersizlerle kasları ve bağları kuvvetlendirerek omurlarımızın, sinirlerimizin hasarını önlemiş oluyoruz.
Boyun fıtığı riskini de azaltır mı?
Tabii ki, tabii ki.
Kas.
Çünkü boyun fıtığının sebebi, asıl sebebi nedir?
Harika.
Düzgün postürde durmamak. Özellikle gençlerde.
Evet.
Burada kasların ve bağların zayıflığından kaynaklanır.
Tamam. Peki, şimdi kıymetli hocam, fizik tedavi nedir? Hala halkımız bilmiyor. Biz bu fizik tedavi nedir?
Evet.
Uygulamaları nedir? Diye bir şey diye geçelim mi?
Tabii ki.
Hadi buyurun.